sekiz Mart aslında İslam kültüründen veya dini bir değerden doğmuş bir gün değildir. Bu tarih, Batı'da kadınların hak arayışları sırasında ortaya çıkan bir semboldür. O dönemde birçok kadın özgürlük ve eşitlik adına bazı sınırları aşmış, hatta bazıları inanç ve edep ölçülerini terk etmiştir. Bu nedenle bazı insanlar sekiz Mart'ı kadınların örtülerini açtığı gün olarak görür. Fakat İslam'a göre kadının değeri dış görünüşünde değil, iffeti, ahlakı ve imanındadır. Müslüman bir kadın için asıl bayram, Allah'ın rızasını kazandığı, iffetini koruduğu ailesine ve toplumuna faydalı olduğu gündür. Dolayısıyla sekiz Mart Müslüman kadınların kutlaması gereken bir bayram değil, daha çok düşünülmesi, sorgulanması gereken bir gündür. Bununla birlikte İslam kültürü kadınları onurlandırır ve onların gerçek değerlerini ortaya çıkarır. Kadınların toplumdaki rolü sadece fiziksel görünümleriyle değil, karakterleri ve imanlarıyla belirlenir. İşte bu yüzden sekiz Mart yalnızca bir kutlama değil, aynı zamanda düşünmemiz gereken önemli bir tarih olarak karşımıza çıkar. Her Müslüman kadın kendi içindeki değeri ve inancı keşfetmeli ve buna göre yaşamını şekillendirmelidir. Bu mesajı paylaş ama en önemlisi takip etmeyi unutma. Çünkü her yeni içerik bir adım daha umut, bir adım daha farkındalık demek. Herkesin bir araya geldiği bu anda umut ve farkındalık yaratmak için birlikte çalışmak önemli. Her yeni içerik, paylaşılan her mesaj topluma katkıda bulunma yolunda bir adım daha demek. Mesajın yayılmasıyla her birey bir fark yaratmanın parçası olur. Birlikte düşündüğümüzde ve paylaştığımızda daha bilinçli bir topluma doğru ilerleriz.